Belli bir noktaya sıfırdan gelen kuruluşların da zaten bakarsak %90'ı temelinde aile şirketleri olarak meydana geldiğini görüyoruz. Şirketi ben şeye benzetiyorum. Bir çocuk gibi düşünüyorum. Yani doğduğunda çok sahiplenip, çok sarmalayıp, çok özen göstermezseniz ne yapıyor çocuk? Hasta oluyor. Şirketler de böyle. Fakat gün geçtikçe, zaman geçtikten sonra yavaş yavaş o sarmalamayı, o sahip çıkmayı adım adım geriye giderek nefes almasını, onun kişilik kazanmasına müsaade etmezseniz istediğiniz şekilde bir insan yaratamıyorsunuz. Şirketler de böyle. Yani adım adım şirketleri geri adım atarak kendi kişiliğini kurum olarak kazandırmasını sağlamanız gerekiyor. Bu aile şirketlerinde en zor olan şey.